Bir taraftan dolar kuru A B D'de açıklanan enflasyonun yüksek gelmesiyle dokuz lira doksan dört kuruşu görerek rekor tazeledi. Yükseliş devam edecek mi? Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'e soracağız. İslam Bey merhaba.
Gülden Hanım iyi yayınlar diliyorum. Merhaba.
Çok teşekkürler. Dün konuşmuştuk gündem ekonomide, özellikle A B D'den acaba enflasyon noktasında ne gelir?
Evet.
bin dokuz yüz doksandan bu yana en yüksek seviyeyi gördü.
Evet.
Bir taraftan dolar artıyor.
Evet.
Bununla başlayalım isterseniz.
otuz bir yılın zirvesinde enflasyon bütün dünyanın belası olmaya devam ediyor ve kalıcı bir enflasyondan bahsediyoruz. Amerika her ne kadar geçici bir enflasyon söylemini devam ettirirse de enflasyon rakamlarının beklenenden daha yüksek geldiğini gözlemliyoruz. Beklenti yüzde beş nokta dokuz civarındaydı. yüzde altı nokta iki geldi. Tabii enflasyon rakamlarının yükselmesi, e, küresel piyasalarda ciddi endişelere neden oldu. E, hem dolar endeksinde sert yükselişler gördük, hem emtia fiyatlarında sert yükselişler gördük ve haliyle de artık gözler Amerika Merkez Bankası Fed'in, e, varlık alımlarıyla alakalı o on beş milyar dolarlık limiti artıracak mı? iki bin yirmi ikinin, e, ortalarında belirttiği bu faiz artırımlarını daha öne çekecek mi? Artık bundan sonra bu soruların cevabını arayacağız. E, muhtemelen Aralık ayından itibaren yüksek gelen bir enflasyon, devamında Amerikan Başkanı Biden'ın enflasyonla alakalı yapmış olduğu açıklamalar şu sürece işaret ediyor. Fed Aralık toplantısında bu on beş milyarlık varlık alımlarının azaltımını biraz daha artırabilir. Bu da doları olumlu yönde destekleyebilir diye tahmin ediyorum. O yüzden dolar tarafındaki ve dolar endeksindeki bu yükselişlerin bugün de devam ettiğini gördük. dokuz doksan dört lira seviyesine kadar yükselen bir dolar kuru var karşımızda. doksan beş sıfır beş bandına kadar yükselen bir dolar endeksi var karşımızda. Haliyle hem küresel piyasalarda hem yurt içi piyasalarda dolar kurundaki bu agresif yükselişlerin devam ettiğini gözlemliyoruz.
on lira, on lira psikolojik sınırı görür mü Sayın Memiş?
Özellikle
Şunu da aktaralım. Binance'de on lirayı geçmiş vaziyette. E, şu sıraları itibariyle ne dersiniz?
doğru. E, muhtemelen e, bu on lira seviyesine yakın bir yerden, psikolojik direnç seviyesi olan bir yerden dönüş yapabilir. O yüzden panik alımı yapmama konusunda yatırımcıları uyarmak gerekiyor. E, eğer dokuz yetmiş beş lira destek seviyesi, dokuz yetmiş beş lira seviyesine kadar veya dokuz seksen lira seviyesine kadar bir geri çekilme mümkün olabilir. O yüzden dolar yatırımcısının veya döviz alacak yatırımcısının da bu yükselişlere biraz daha temkinli yaklaşması gerekiyor. Çok agresif yükselişler olduğu için teknik olarak mutlaka düzeltme hareketlerini beklemesi gerektiğini söyleyebilirim.
E, altını da biraz e, konuşmakta fayda var zannediyorum. Özellikle gram altındaki yükseliş de hali hazırda devam ediyor. Altında süreç nereye doğru evrilir?
Gram altın T L fiyatı dört yüz elli bir lira seviyesinden yıla başlamıştı. on bir aylık süreç içinde e, bugün e, beş yüz doksan iki lira seviyesine kadar yükselerek Ocak ayından bugüne kadar gramında yüz kırk bir lira değer arttı. Yaklaşık on bir aydır gram altın T L fiyatının yıl sonuna kadar altı yüz lira seviyesine kadar bu yükselişlerini devam ettirebileceğine dair söylemlerimiz vardı. E, ama gram altın T L fiyatında da artık son demlerini yaşayan bir fiyatlama var. O yüzden hem dolar tarafında hem gram altın tarafında yatırımcısının alım için çok da aceleci etmemesi gerekiyor. E, gram altın T L fiyatında tekrar beş yüz yetmiş beş lira seviyesi gündeme geldiği zaman e, alım için orta ve uzun vadeyi göz önünde bulunduranlar e, alabilir. Ama şu anda yüksek bir seviyede olduğunu, bu fiyatlamaların panik veya korku alımı yapılacak bir seviye olmadığını, genelde önceden alanların kar satışı yapacağı bir fiyatlama olduğunu tahmin ediyorum. Tabii dün açıklanan e, enflasyon verisinden sonra, yüksek gelen enflasyon verisinden sonra da altının ons fiyatı uluslararası piyasalarda bin sekiz yüz altmış sekiz dolar seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Şu anda bin sekiz yüz elli dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürmekte. Altının ons fiyatındaki e, özellikle e, bir ay sonraki süreçlerini göz önünde bulundurduğumuz zaman, yani Fed'i göz önünde bulundurduğumuz zaman e, ons tarafındaki yükselişlerin çok da kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. E, o yüzden e, gram altın yatırımcısı bu yüksek fiyatlamalardan alım yapmaması konusunda uyarılarımı tekrar etmek isterim.
Peki, altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş, çok teşekkür ediyoruz değerli katkıları için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.